Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün yine bir V S videosuyla karşınızdayım. Bugün e, yanımda konuğum Dadaş Bey var. Kanalımızın diğer sahibi. Merhaba de arkadaşlara.
Selamünaleyküm.
Ee, bugün Dadaş Bey ile V S atacağız. En son kardeşimle atmıştık. Ee, üç bir mi üç iki mi ne ben yenmiştim. Sen davet et beni. Ben o sırada konuşayım. Ee, en son üç bir mi üç iki mi ne yenmiştik Erdem'i. Dadaş Bey'i de yenersem bu ekibin kralı ben olacağım herhalde. Ya böyle dediğime bakmayın arkadaşlar. Değil mi? Kulüpte oynadığımız için şansa birazcık da ne geleceğine bağlı. Sen ne düşünüyorsun Ahmet?
Yani kulüp işi tehlikeli ya.
Tehlikeli mi?
Aynen tehlikeli, anlıyor musun?
Arkadaşlar çok tehlikeli bir şey aldım ben de.
Sen tehlikeli bir şey aldın, sen de tehlikeli bir şey aldın.
Ee, umarım Ahmet'e büyücü gelmemiştir. Ahmet büyücü main olduğu için. <laughs> Büyücü dışında başka bir şey oynamıyor Allah'tan.
Artık yeni bir sola indiririm kardeşim. Sola inek kaldım. Allah Allah.
Ahmet, Ahmet kulaklığını taksana.
Oğlum ya.
Çok fazla şey hışırtı geliyor şeyden, telefondan.
Oğlum nasıl da gelmez ya.
Ya kardeşim bana gelmiş, boş yapma Allah Allah.
Oğlum da bu çok güçlü.
Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. İlk ilk şeyi alan, ilk kanı alan ve e, hemen şu itemimizi alalım. İlk kanı alan ve ilk kuleyi alan kazanıyor.
İlk kule
üçte bitiyor. Yani normal klasik V S. Bakalım neler olacak.
Ya çok vuruyor bu çar ya.
Kardeşim öldün lan.
Sanki senin canım biraz azalmış gibi ya.
Kanka azaldı.
Yavaş aslanım yavaş. Öyle tehlikeli hareketler yapma bana.
Şunun tamam, daha fazla asist yapmaya gerek yok. Orada takılsın.
Dur ben farmları alayım da. Ben alayım da. Kardeşim orman dönme ya. Orman dönme ya.
Orman, orman dönmüyoruz oğlum.
Deniz aldı ya. Sen çok vuruyorsun be kardeşim. Bu arkadaşlarla beş girdik, adam tek başına canımı okudu lafıyla ya.
Onun lapı çok güçlü. Şunu da alalım da. Minyonları kuleye ittirmeye çalışacağım.
Ya şansıma bak ya.
Eee kardeşim eyvallah yardım ettiği için Ahmetciğim, canım benim. Şunu şuna şöyle hasarımızı verelim. Tamam.
Öldük.
Tamam. Kardeşim hadi eyvallah. bir sıfır diyor muyuz Ahmet, ne diyorsun ha?
Dedik ya ama lafı geldi dedim kaybettik ya.
Oğlum lafı çok güçlü ki. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi Ahmet'in de
Lan tamam. Benim çarımı güçlü değil de lafı bilmiyorum çok güçlü adam ya.
oğlum lafı buff'lı şu anda yani. Çok broken. Suru var da diğerine geçelim. bir sıfır arkadaşlar. Ee, bu arada sizde de V S açacağız. Hatta bir tane izleyicilerle V S videomuz var. Ee, ben bu videonun altına e, Discord sunucumuzun adresini koyacağım. Discord sunucumuza katılarak bizle V S atabilirsiniz. Normalde Ahmet'le yaptığımız için ödül yok şu anda. Ahmet'e bir şey vermeyeceğim veya ben kazanırsam ben bir şey almayacağım ama sizle V S yaptığımızda ödülümüz oluyor tabii ki de. Çok güzel sürprizlerimiz oluyor. Bu arada kardeşimin çarındayım ama kardeşimin çarındayım ama aha.
Ee, bakalım ne gelecek. Oğlum.
Ben İzmirliyim yani. İzmir, İzmirliyim.
Çok iyi çar geldi ya.
Yani ben ben kazanırsam İzmirli kazanmış olacak. Erdem değil tabii ki de. Oğlum.
Abdullah çok iyi çar geldi.
Bunda da tüm kostümler var lan. Ahmet bana da çok güzel kostüm şey çar geldi kanka.
Abla bir mi iki mi?
Bir kanka bir.
Tamam hadi çektim böyle. İkiyi söyleyeyim hadi. Sen de seçmediğini söyle.
Sen tamam.
Leomon.
Oğlum Leomord güçsüz ki.
Oğlum iş yapıyor burada.
Kardeşim.
Seninki neydi?
<laughs> Lan ne olduğunu hatırlamıyorum ama. Hayda. <laughs> Ee, nasıl olacak şimdi?
Kardeşim bilmiyoruz artık.
Büyücü main kazanacak ha.
Yok öyle demeyelim.
Şimdi şöyle bir şey var. Benim ee, ben de büyücü oynuyordum geçen sezon da.
Sen,
Ahmet'in Ahmet bir tek büyücü oynuyor.
sen bunu oynuyorsun. Sen bunu oynuyorsun, ben bilmiyorum. Yok lan değişti artık solda oynuyorum.
Ya Ahmet uza ya. Ahmet arkadaşlar sol büyücü main ne derse desin.
Vallahi
<laughs> İnanmayın. <laughs> Bunlar ee, benim kuş niye arkadan geliyor lan?
Alice oynuyorum kardeşim. <laughs> Alice oynuyorum.
Solda soloyum dedi de büyücü Alice. Alice oynuyor solda.
Yok lan şey de oynuyorum. yüz on falan da oynuyorum.
Ben çıkamam artık şu çalılardan ya. Ya şuna bak ya. Oğlum dört olmuş.
Kardeşim.
Sen şerefsizsin.
<laughs> Gel de bir canını alayım.
Ne bakayım bak. Dört ol. Aa dört ben ne başladım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyücü adamı da yamulturuz böyle.
Ya adalet ya.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. <laughs>
Adam değil. Adam değil.
Kardeşim adam olduğumuzu kim söyledi ya? Ha? Arkadaşlar bu V S çok hızlı bitecek.
Adam,
Erdem de gene üç iki falan bitmişti ama.
adam gibi olmak kesin ya.
Sur ver, sur hadi sur Ahmet.
Neredesin lan?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki sıfır. Yani Erdem daha çok zorladı gibi beni ya. <laughs> Bu, bu bayağı bir kolay oldu sanki ha.
Kardeşim biraz erkeklik yapacaksın da gerçeği bile herhalde. Herhalde karşıma da biraz burnunu sürtelim yani.
Ya kardeşim <laughs> kim kazandı oğlum? İlk milyon dalgasında ölmezsin Ahmet ya. Çok kolaydı arkadaşlar. Hiç zorlanmadım. Eforsuz yendim Erdem, Ahmet'i.
Ya, tamam bundan sonra bir şey geliyor ya.
Bir comeback mi geliyor Ahmet?
Comeback ya, comeback, comeback.
Ahmet <laughs> comeback comeback unut sen o işi.
Comeback kardeşim.
Bunu mu alsam? Son gibi bana çok güçlü şey geldi. İkisi de çok güçlü. Bunu alayım ya.
Comeback. Gözüm kan gördü, kan, kan.
Tamam tamam hadi bunu alacağım. Şuradan da şunu çekelim. Bu çok güzel oluyor buna.
Abla bak içinden geçen kesin tank çekmiş bak, kesin tank.
Kardeşim <laughs> global çarı aldım.
Hayır, hayır, hayır. O değildir inşallah.
O, o, o kanka o. <laughs> Yazık kanka Allah o.
Ya içinden geçiyor biliyor musun senin tank çekiyor.
Oğlum bu arada sen kesersin ki beni. Ha, uyarsa ben döverim de early game sen bence kesersin beni. Ulti kombonla. Ama yine ben çok güçlüyüm oğlum. Ben kazandım. Arkadaşlar üç sıfır bitti, hayırlı uğurlu olsun. Buradan Ahmet'e <laughs> evine uğurluyoruz. Katıldığı için teşekkür ediyorum Ahmet'e. Ha, ne item alacaksın Ahmet? Ben çektim bug'lı itemi.
Ben de baktım da kafam karıştı acaba şey mi alayım diye.
Ya ne yapıyorsun Ahmet?
Oğlum sen nereye geldin oraya?
Asıl sen niye buraya geliyorsun oğlum? Şu hasarı bize vuralım arkadaşlar.
<laughs>
Uzay lan milyondan.
Sen niye pis atıyorsun?
Kardeşim milyona gelme diye. Kardeşim evet öldün, hayırlı olsun. Ananı avradını. <laughs>
<laughs>
Ulan Ahmet biraz <laughs> dedim artistlik yapayım da. Ama gerçeği söylemek gerekirse arkadaşlar video üç sıfır bitmesin diye böyle yap.
Ya kendini öldürmüş adam.
Oğlum beni yenmen imkansız Ahmet, biraz kendine gel. Hadi.
Kardeşim ulti çok vuracak.
Sur ver sur. Ne ultisi lan Ahmet? <laughs> Yamulttum lan seni.
E kardeşim kulağına öyle girilmez mi?
Yani bu, ben bu V S'yi arkadaşlar şey olarak saymıyorum. Ahmet versus Abdullah olarak saymıyorum. Ben bu V S'yi Abdullah versus Kule olarak sayıyorum. Kule kazandı arkadaşlar.
Ya oradaki şeydi de azımsanacak bir şey değildi yani, anlıyor musun?
<laughs> Orada plays mi yaptın sen?
Evet vuramadım oğlum kule altında.
Arkadaş ben oradaki plays'in Z'siyim arkadaşlar.
Kardeşim orada şey bile vuramadım, vuramadım ben. Bak. Bir tane bir, bir vuruş bile vuramadın ya.
Ahmet kule altına Hylos'la girdim. Ne yapmamı bekliyorsun?
Kardeşim global sonuçlarda o kadar yani.
Neyse arkadaşlar işte verdim buna. Ama şimdi alacağım onu tekrardan. Çünkü of bunu alıp aslında var ya. Ama bunu alırsam da bir şey işe yaramaz ki. Bunu alacağım. Arkadaşlar bunu al almamı istiyorsunuz şu an içinizden. Ama bunu alsam şimdi o Baglita mı alacak? Hiçbir işe yaramayacak. Yoksa bu çok güçlü yani. Klasikte oynasak mesela ben klasikte bunu Ahmet her türlü yenerim. Ama bunu alacağım.
Allah Allah.
Ahmet gene kaybettin kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun.
Öyle dediysen öyledir kardeşim.
Ahmet istediğin çarı al. İmkanı yok. Beni hiçbir çala, hiçbir çala bunu kesemezsin oğlum.
Çok güçlü. Elindeki yer çok güçlü ama oynamıyor.
Sanki ben her gün Freya oynuyorum anasını satayım. Alev atışı mı aldın şerefsiz? Arkadaşlar alev atışı biraz sıkıntı. Oğlum <laughs> V S uzasın diye verdik de. Kaybedersek var ya.
E, kardeşim şey ben comeback tepki demiştim, hatırlıyor musun? E, videoyu biraz geri sararsanız orada comeback tepki demiştim.
Comeback comeback yok oğlum. Ben seni şimdi keseceğim. Merak etme.
Abla bu arada yalan söylüyor. Ve oynadığı bir şey. O...
Core Design oynuyor mu?
Hayır. Bak büyücülerde maçımı oynayan ender çarlardan biri.
Bu V S biraz uzun sürebilir ya. Yok
Allah'ım öleceğim lan. Hayır. Arkadaşlar comeback mi geliyor? Ananı avradını.
<laughs>
<laughs> Ya ama alev atışı almışsın. Şerefsiz insan bir infoz alır.
Oğlum infaz geldim, manyak mıyım ben?
Neyse kardeşim tamam iki iki oldu. Lan kaybedersek var ya ne kötü olur be.
Kardeşim ağzınızdan bir kere comeback'te yani.
Var ya ben de Erdem'e comeback atmıştım. Şimdi aynı şey sende olursa. Ya oğlum ben o Hylos'ta var ya <laughs> bitirebilirdim de oyunu. <laughs> Sana yemin ederim. Alırsam çok güzel olacaktı. Alamazsam da böyle uzayacaktı. Video uzun olsun diye.
Merak etme, kısa olmadı video. Ama gene kısa oldu. Hani V S çok hızlı bitti.
Aynen oğlum hiç beklemiyoruz ki. Direkt abaza gibi saldırıyorum ben.
Senin, senin yüzünden.
Oğlum bu Gord V S'sinde oyun uzasaydı kim alırdı? Ben alırdım herhalde ya. Aha. Arkadaşlar. Çok tehlikeli çarlar geldi gene.
Ben seçtim. Diğer çar senin en sevdiğin, şu an oynamaktan zevk aldığım bir çar.
Argus.
Evet. Ama almadım onu.
Arkadaşlar Argus oranı kasıyorum. Şu an Argus oranım yetmiş. Ben de seçtim Ahmet.
Sen böyle büyücü aldın.
Sen yine büyücü mü aldın?
Hayır. Belki de büyücüdür. Abla bakalım ne aldı.
Hadi bak oğlum, Ahmet çok saçma bir şey almışsın. Salak. Argus'u niye almadın?
O Argus, ben çok fazla maçım yok, çok da hakim değilim sana.
Gerçi Argus itemsiz bir işe yaramıyor ki.
Geçen,
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun.
oğlum geçen,
Yine ben kule altı girmedim sürece bu V S benimdir. Ahmet'in beni kesmesi imkansız.
oğlum geçen gün senin videonu izledim, gaza geldim.
Ne?
Dedim bir klasikte bir Argus oynayayım dedim de ondan sonra.
Kanka Argus nasıl olmadı lan? Argus çok güçlü amık. Ben yetmiş arkadaşlar son bir on maçtır falan kaybetmiyorum Argus'la. Felaket güçlü.
Yok, lane'de ezildim ben biraz ya. Hasarıma çok hakim değilim ya. Ne kadar hasar vuracağını bilemedim dedim.
Bu bana daha fazla vurdu bu. Pasif gel. Kardeşim uza.
Hayır ya, hayır ya.
<laughs> Hayır ya diyor oğlum, nasıl kesecektin beni?
Çok akılsızca oynadım ya. Dördü bekleseydim sen
Arkadaşlar gördünüz. V S bitti. Ahmet'in de eline verdim. Ben zaten bu ekipte <laughs> en kaliteli oyuncu olduğumu biliyordum da <laughs> bu V S'ler sayesinde tekrar görmüş olduk.
Kardeşim.
<laughs> Ne düşünüyorsun Ahmet?
Kime göre niye kaleciyim?
Fikirlerini alayım.
Güzel.
<laughs> Neyse şimdi V S bitti arkadaşlar. üç üç iki mi bitti? Aynen.
Ya ben bu V S'de çok gerizekalılık yaptım ya.
Ahmet <laughs> Hylos maçını hatırlatırım sana kardeşim.
O, bak sen, sen gerizekalılık yaptın, ben de gerizekalılık yaptım. Sen de.
Aynen. İkimiz de gerizekalı gibi oynadık ama ha.
Bak bunda orada agresif yapmasaydım bence alırdım.
Beni mi?
Agresif. Aynen orada öldürdüğün yerde agresif yapmayıp biraz daha dördü bekleseydim ben alırdım.
Alırdın oğlum aynen. Bence de alırdın. Neyse arkadaşlar şimdi V S videoyu bitirmeyelim. Son bir tane dostluk için bir tane V S atalım. Tamam mı Ahmet?
Tamam, klasik mi özel mi? Kulüp mü?
Kulüp kulüp ya rastgele hadi. Ulan Erdem'de yüz yirmi k para birikmiş.
Oha, o harcamıyor çocuk ya.
Aha Erdem'in main'i geldi.
Şu anda senin şu ara ormanda oynadığın bir tane geldi ama onu almayacağım.
Alucard.
Evet. Ama epiklerin gözleri yaşlı şu an.
Ya ben bunu alacağım ya.
Kardeşim epikleri söyler misin? Sen hemen epikleri söyle. Üç, üç arasından biri.
Hanzo.
Onların... Ha? Hayır.
Ha, Natalia.
Hayır.
Lancelot.
Hayır.
Ne oğlum? Epik'ten alınıyor.
Benimle bir aynı girdim ben.
Ne?
Benimle bir aynı girdim.
Hayda bunu unuttum lan. Ahmet gene kaybettin oğlum. İlham almışsın bir de. <laughs>
Kardeşim ya neyse yani boş değil.
Diğeri neydi ki?
Ha?
Diğeri neydi?
Alucard.
Alucard mı? Alucard alsaydın belki kazanırdın. Böyle imkanı yok, kazanamazsın.
Akai çok vuruyor ya. Gereksiz vuruyor.
Bunu alalım da kanmayalım hasarımıza.
Kardeşim epik birleşsek rakibin acımaz. Benim aslında gizli bir A D C main olduğumu biliyorsun değil mi Apo? Hop. Tak. Tak.
Kardeşim.
Lan.
<laughs>
Bir atalım. Hayır.
Pasifi nasıl patlattım kardeşim kafanda? Hadi bakayım.
Ultiyi boz, şey fiskemi bozuyorsun ya. Fiskemi atabilsem orada çok güzel de ya. Anca geriye doğru attırıyor.
<laughs> Ulan var ya Ahmet. Ne, ne amatör oyuncusun be. Erdem daha çok zorlamıştı kardeşim. Neyse arkadaşlar. Videoyu kapatayım ben. Ee, bu video...
Sen şuradan bir mermi yok kafana headshot.
Aynen kanka şu an headshot bak. Şu an canım gitti kanka.
Adam hasar vuramıyor ya.
Şimdi bekle. Beni, beni bir kes. Beni bir kes. Videoyu bitiririm. Ben sonra videoyu bitireyim. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Oğlum dur dur.
<laughs> Yani bu adam beni alması imkansız zaten. <laughs> Neyi hayal etti bu acaba? Ya duruyorum yine kesemiyor.
Lan. Oğlum ölmüyor lan, ölmüyor. Ölmüyor.
<laughs> Ulan Ahmet, ulan Ahmet.
Oğlum. Akai çok güçlü ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Aşağıya Discord linkimizi bırakıyorum. Bizde V S gelmek isterseniz ödüllü. Siz hiçbir şey vermiyorsunuz bu arada. Zaten böyle do-, şey böyle sohbet tadında trollüne V S atıyoruz. Yani rezil olma durumu da yok arkadaşlar.
Abla benim ödülümü.
Aa, aşağıya Discord adresini bırakacağım.
Benim ödülümü ver.
Gelebilirsiniz Discord adresine. Oradan çekeceğiz biz gelmek isteyenleri çekeceğimiz zaman. Yani hafta sonları falan çekiyoruz bu arada. Ee, ve V S'yi siz belirliyorsunuz kesinlikle. Ee, benim alacağım healer'ı bile seçebilirsiniz isterseniz klasikte oynayıp. Geçenki V S'yi öyle yapmıştık mesela en sonki attığımızda. Neyse işte. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup e, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.